Duruş T V'den herkese merhabalar sevgili dostlar. Yepyeni bir yayınla karşınızdayız. Yine Suriye karıştı. Suriye ile ilgili son derece önemli haberlerimiz var. İsrail Şam'a vurmaya devam ediyor ve Dürziler de İsrail'den akın akın Süveyda bölgesine geçiş yaptığını görüyoruz. Şimdi sizden ricam arkadaşlar, bir herkes bir yayını beğensin. Abone olmayan dostlarımız da kanalımıza abone olarak bir abone olsunlar. Bir de herkes bir yorum yapsın. Ses, görüntü nasıl? Bu görüntüler bugün sevgili dostlar, İsrail bugün, evet İsrail bugün hem Golani'nin Cumhurbaşkanlığı sarayını vurdu, hem de Genelkurmay Başkanlığı'na ait binayı yerle bir etti. Evet, Genelkurmay Başkanlığı'na ait binayı yerle bir etti. Ben aslında bugün en uygun başlığı şunu gördüm. Colani düştü düşecek. Colani düştü düşecek. Ee, öyle gözüküyor. Yani e, Ahmet Şara biliyorsunuz kod ismi Colani. Sonra bir takım elbise giydirdiler. Ahmet Eşşera oldu. Karşımıza çıkardılar. İlk günden beri söylüyoruz. E, Ahmet Eşşera yani Colani ile bu işin gitmeyeceğini e, paylaşmıştım. Ve ben e, beni izleyenler bilir. Colani yani Ahmet Şara e, göreve geldiği günden bu yana ben dedim ki bu bu şekilde devam etmez. Yani Colani oraya bir takım elbise giydirdiler diye olacak bir şey değil. Orayı yönetemez. Yani e, böyle giderse Şam düşecek. Şam düştüğü zaman da Colani de düşmüş olacak. Colani de düşmüş olacak. Hatırlarsanız bir bazıları şey demişti. Kobani düştü düşecek e, demişti. Biz de bugünkü başlığımızı e, Colani düştü düşecek e, yaparak en azından da e, bir mesaj verelim dedik. Umarım e, başından da anlamışsınız. Şimdi arkadaşlar İsrail Suriye Genel e, Kurmay Başkanlık binasını e, vurdu sevgili dostlar. İsrail ordusu Dürzilere yönelik saldırılara misilleme çerçevesinde Suriye'nin başkenti Şam'da Genelkurmay Başkanlığı girişine hava saldırısı düzenlendiğini açıkladı. İsrail Savunma Kuvvetleri Arapça Sözcüsü hesabında yaptığı açıklamada İsrail ordusu kısa bir süre önce Şam bölgesindeki Suriye rejimine ait Genelkurmay Başkanlığı binasının giriş kapısına saldırı düzenlediği ifadesini kullandı. E, açıklamasının devamında İsrail Savunma Ordusu Suriye'deki Dürzi vatandaşlara yönelik gelişmeleri ve eylemleri izlemeye devam ediyor. Siyasi makamların talimatları doğrultusunda da bölgede saldırı düzenliyor. Çeşitli senaryolara karşı teyakkuz halinde kalmayı sürdürüyor açıklamasında bulundu. Biliyorsunuz Süveyda bölgesine, e, Dürzilerin yaşamış olduğu bölgeye e, Suriye sınırına da takviye güç gönderiyor İsrail ordusu. Onu da paylaşalım. Yani Şam hükümeti dediğim gibi düştü düşecek, valla öyle gözüküyor. Ket ket. Yani Şam hükümeti. Benim sıkı takipçilerim burada mı?
Beni sürekli izleyen sıkı takipçilerim burada mı? Bundan tam altı ay önce, bakın ne söylüyorum, altı ay önce Colani'ye takım elbise girdikleri zaman ben şunu söylemiştim. Şimdi bugün aradım, o eski yayınlarımı bulamadım. Yayında dile getirmeyi biliyorum. Ben dedim ki İsrail, Amerika Colani'ye yedirmez Suriye'yi. Orayı Colani'ye, H T Ş'ye yedirmez. Bunu söylediğim zaman bazı arkadaşlar diyordu yok. Sen uyduruyorsun, iş işten geçti. İş işten geçti. Bakın Metin Güneş'in dediği tekrardan gerçekleşti arkadaşlar. Tarih verdim ya, altı ay dedim bakın. altı ay dedim ve altı ayda dediğim yine geldi. Diyorum ya, ben bazen kendimi övmek için demiyorum. Kendimi övmek için demiyorum. Gerçekten yaptığım analizler yerine geliyor. Bak Jimmy sevgili diyor, vallahi Metin söyledim. Tarih verdim arkadaşlar. Çünkü işleyişi biliyorum. İşleyişi biliyorum. Colani'nin ne olduğu, geldiği örgütü biliyorum. Yani şimdi çok özür diliyorum. Bir eşeğe takım elbise giydirsen o eşek beyefendi mi olacak? Hayır, beyefendi olmaz. Eşek eşektir. Eşek eşektir. Onun için sabahtan akşama kadar takım elbise giydirsen de bir şey değişmiyor. Ve bugün yaşananları görüyoruz. Ya Dürzileri getirdikleri şeyleri gördük ya. Dürzilerin bıyıklarını kesiyorlardı. Dürzilerde inancına göre bıyık bırakmak bir inançtır. Jiletle, jiletle bıyıklarını kesiyorlar ya. Böyle bir barbar olabilir mi? IŞİD atı. Hatta hatırlarsanız, hatırlarsanız kıymetli dostlarımız, Meton üçe başla demiş herhalde Star. Söyledim, haberi veriyorum, sohbet ediyoruz, haberleri de aktarıyoruz. Hatırlarsanız o zaman e, Ahmet Eşşara ile Mazlum Abdi bir madde imzaladı. on ikilik bir madde imzaladı. Ben o zaman da şunu söyledim. Benim gözümde Ahmet Eşşara hala IŞİD lideridir. Demokratik Suriye güçleri diplomasi yapıyor. Diplomasi yaptığını dile getirmişti. Diplomasi gereği oturdular, konuştular ama süreceğini de söylememiştim. E bak mesela şu anda gelen bilgilere göre Mazlum Abdi'nin açıklaması da var. Demokratik Suriye Güçleri lideri Mazlum Abdi'nin açıklaması da var. Onları da sizlere paylaşacağım. Bu arada kıymetli dostlarım üç yüz seksen kişi izliyor hala yüz elli kişi beğenmemiş. Bir yayını da beğenelim. Abone olmayanlar da kanalımıza abone olsa sevinirim. Açıklamaların devamını verelim. Tekrardan e, analizlerimizi yapacağız. Duruş Haber'de kalın. Gerçek haberi, gerçek analizleri, doğru analizleri bu kanalda alırsınız. Ondan emin olabilirsiniz, rahat olabilirsiniz. Şimdi İsrail ordusuna yapılan bir diğer açıklamada ise Suriye'deki gelişmeleri yakından takip ettiğini vurguladı. Açıklamada İsrail Savunma Kuvvetleri Suriye bölgesindeki gelişmeleri izlemeye devam ediyor. Durum değerlendirmesi doğrultusunda Suriye sınırındaki güvenlik çiti bölgesine konuşlanan kuvvetlerin sayısını artırmasına karar verildi. Ayrıca İsrail ordusunun durumu sürekli değerlendirildi ve bu çerçevede farklı cephelere de operasyon görevleri için gerekli kuvvet miktarı belirlendi, kaydedildi. İsrail Savunma Kuvvetleri'nin açıklaması şu sözlerle tamamladı. İsrail vatandaşın güvenliğini sağlamak amacıyla savunma ordusu hem savunma hem de savunma hem de saldırı düzeyde faaliyetlerini sürdürecek demiş. Şimdi e, İsrail'den yeni bir açıklama daha var. Suriye'ye, Şam'a, Ahmet El Şara'ya bir çağrıda bulunuyor. Diyor ki Suriye ordusu Süveyda'dan tamamen çekilmezse saldırıları sürdüreceğiz açıklamasında bulunmuş. İsrail, Suriye ordusunun ülkenin güneybatısındaki Süveyda'dan tamamen çekilene kadar saldırılarını sürdüreceğini tehdidinde bulundu. İsrail Savunma Bakanı kendi X hesabına yaptığı açıklama şu şekil. Şam yönetimi Suriye ordusunun ülkesinin güneybatısındaki Süveyda'da tamamen çekilmemesi durumda daha şiddetli saldırılar düzenlemekle tehdit etti. İsrail'deki Dürzilere seslenen Katz, Suriye'deki kardeşlerimizi korumak için İsrail ordusuna güvenebilirsiniz diyerek İsrail Başbakanı Netanyahu ile birlikte Dürzilerin koruma taahhütlerini yerine getireceklerini belirtirdi. Netanyahu'nun ofisi, e, İsrail Başbakanı Netanyahu'nun ofisinde de yapılan açıklama şu şekil, bir video mesaj paylaşılmış. Suriye'nin güneybatısının durumu çok ciddi olduğunu ileri süren Netanyahu, İsrail ordusu Dürzileri korumak bahanesiyle saldırıları düzenlediğini hatırlattı. Netanyahu, Dürziler sizden bir ricam var. Sizler İsrail vatandaşısınız. Sınırı geçmeyin. Öldürülebilir veya esir alınabilirsiniz diye seslendi. Biliyorsun arkadaşlar, şu an ekranda olan görüntü mesela e, bu Cumhurbaşkanlığı. Şu anda ekranda izlediğiniz görüntü bugün Cumhurbaşkanlığı sarayla yer belirtti. Ama ondan bir önceki görüntü, bir önceki görüntü bir gelsin. Şu, burası İsrail sınırı. Dürziler İsrail'de. Ben bu manzaraya baktığım zaman, ben bu manzaraya baktığım zaman Kobani, iki bin on dört Kobani direnişi aklıma geldi. Hatırlarsan nasıl Kürtler sınırdan Rojava bölgesine geçiyorlardı IŞİD'le savaşmak için. Ben gerçekten buna baktığım zaman bunu bu anlamı çıkardığımı da sizlere paylaşalım. Bu da son derece önemli bana göre. Ve Netanyahu onlara çağrıda bulunmuş. Siz İsrail vatandaşısınız. Esir alınabilirsiniz, öldürülebilirsiniz. Ama sınırı geçmeyin. Biz zaten açık bir şekilde diyor ki biz hava savunma sistemiyle vuruyoruz. Vuruyoruz. Bu net bir şekilde bu mesajı verdiğini görüyoruz.
Evet, devam edelim. Ee, İsrail'den Suriye'ye, Süveyda'dan çekin, aksi halde saldırılar artacak bir açıklama daha var. Onu paylaşmıştım da yine. E, şimdi e, Türkiye'nin de açıklaması var. Türkiye'nin de açıklaması var. Ben bazı Twitter hesaplarında, X hesaplarında Türkiye'ye mesela Şam hükümetinden e, Türkiye'ye çağrılar geldiğini, Türkiye'nin olaya müdahale etmesi gerektiğini <clears throat> dile getirdiklerini de görüyorum. Şimdi arkadaşlar, Türkiye Dışişleri Bakanlığı İsrail'in Şam'a yönelik saldırı hakkında İsrail'in Suriye'nin güneyindeki müdahalelerinden sonra Şam'ın merkezine de saldırıların Suriye'nin barış, istikrar ve güvenliğini sağlama çabalarına karşı sabotaj girişimidir açıklamasına bulundu. Dışişleri Bakanı İsrail'in Şam'a yönelik saldırı hakkında yazılı açıklama yaptı. Açıklamada İsrail'in Suriye'nin güneyindeki askeri müdahale ardından bu defa Şam'ın merkezine gerçekleşti saldırılar <clears throat> Suriye'nin barışı, istikrarı ve güvenliğini sağlama çabalarına karşı bir sabotaj girişimidir açıklamasında bulunmuş. Suriye halkının önünde huzur içinde yaşamak ve dünya ile entegre olmak için tarihi bir fırsat bulunduğunu belirten açıklamada bu fırsatın değerlendirmemesine yana olan tüm paydaşlar Suriye yönetimini suhuleti tesis etme çabalarına katkıda bulunmalıdır açıklamasında <clears throat> bulunmuş. Bu da Türkiye'nin e, yapmış olduğu açıklama. Evet, devam edelim. Şimdi Mazlum Abdi sevgili dostlar, Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Abdi'nin açıklaması var. Herkeste aklında şöyle bir soru işareti var. Acaba mı? Acaba Mazlum Abdi Demokratik Suriye Güçlerine talimat verip Demokratik Suriye Güçlerine Şam hükümeti vurabilir mi? Olabilir. Her an her şey olabilir. Ne söylüyorum? Her an her şey olabilir. Çünkü hatırlarsanız P K K lideri Abdullah Öcalan kardeşi Mehmet Öcalan'la yapmış olduğu ziyarette şunu dile getirmişti. Diyordu ki kesinlikle Rojava'daki Kürtler silah bırakmayacak. Colani Ahmet Eşşara IŞİD'dir. Nerede ne yapacağı belli olmaz. IŞİD'dir açıklamasında bulunmuştu. Böyle bir çağrısı olmuştu. Yani zaten biliyoruz bu adam kökeni IŞİD'den geldiğini net bir şekilde e, biliyoruz ve e, dilerseniz Mazlum Abdi'nin e, son bu Süveyda'daki çatışmayla ilgili açıklamasını sizlere paylaşayım. Şöyle bir paylaşımda bulunmuş. Süveyda'da halkımızdan siviller için güvenli geçiş yolları sağlamamızı ve onları hedef alan saldırı durdurmamız yönünde çağrılar alıyoruz. Yani diyor ki Süveyda, Süveyda'dan Dürziler bize çağrıda bulunuyor. Hatta dün e, Instagram hesabında bir paylaşımda bulunmuştum. E, Dürzi liderlerinden onu bir dur bulayım. Tamamlayalım. Mazlum Abdi'ye bir çağrısı vardı.
Evet, Mazlum Abdi'ye bir çağrısı vardı. Dürzi lider Marwan Kiva. Bakın arkadaşlar, yapmış olduğu açıklama. Tek ulusal yol Suriye Demokratik Güçlerin yoludur. Bakın Dürzi liderin yapmış olduğu açıklama. Buraya iyi bakın. Tek ulusal yol Suriye Demokratik Güçlerin yoludur. Kuzeydoğu Suriye'de Demokratik Suriye Güçleri entegrasyon mümkün değilse ve gelip geçiş sürecini yönetmiyorlarsa İsrail'e katılmayı talep ederiz. İsrail bizim dostumuz, yanımızda durdu. Ayrılıkçı değiliz ama şimdi ayrılık çağrısı yapıyoruz. Bizi buna siz ittiniz. Şam hükümetine diyor. Şimdi milli duruşuna saygı duydum. Bak Dürziler saygı duydum. Komutan Mazlum Abdi'ye sesleniyorum. Dünyayı Suriye halkını kurtarmasına ve geçiş dönemine liderlik etmesine izin vermeye çağırıyorum. Allah bana güç verirse Afrin'i kurtarmak için de Kürtlerle birlikte savaşacağım. Alevi kıyılarını kurtarmak için de savaşacağım. Suriye kıyılarını değil, Batı kıyılarını değil, Alevi kıyılarını, hatta Sünni kardeşlerimizin sevdiklerimizi kurtarmak için de İdlib'i bile kurtaracağım açıklamada bulunmuş ve Mazlum Abdi'ye çağrıda bulunuyor. Saygı duydum diyor. Gelin birlikte savaşalım diyor. E şimdi Mazlum Abdi'den de Mazlum Abdi'den de şunu söylüyor diyor, diyor Züveyda'daki halklarımız ve siviller ve siviller diyor çağrıda bulunuyor. Bize yönelik çağrıda bulunuyor. Ve şöyle devam ediyor. Kadın ve çocukların öldürülmesi ve dini sembollere yönelik saldırıların insanlığa ve Suriyelilerin değerlerine karşı işlenen suçlardır. Bu saldırgan eylemler derhal durdurulmalı ve sorumlular hesap vermelidir. on dört yıllık savaşın ardından akan kanı durdurma zamanı gelmiştir. Suriye intikamla değil, diyalog ve akılla yükselecektir. Dürzi halkımızın meselesi ulusal bir meseledir ve çözümü anayasal ve diyalog yoluyla olmalıdır. Şimdi biz bu açıklamayı gördüğümüz zaman dün zaten Rakka'da e, Demokratik Suriye Güçleri bir açıklama yapmıştı. E, acaba dahil mi oluyor sorusu gelmişti. Onu da paylaşalım. E, hatta şimdi bazı haber ajanslarından Mazlum Abdi'nin açıklamasına Demokratik Suriye Güçleri Süveyda'daki savaşa dahil mi oluyor açıklamasına bulunmuş. Ee, bakalım gerçekten ne olup ne biteceğini biz de bekliyoruz. Bu arada son dakika bir gelişme var. Onu da hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Ee, Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'nin yapmış olduğu açıklamada Süveyda'da ölenlerin sayısı üç yüzü aştığını paylaşılmış. Hemen o bilgiyi de verelim. Suriye'nin güneyindeki Süveyda vilayetinde pazar gününden beri süren şiddetli olaylarda ölü sayısının üç yüzü aştığı e, söylenmiş. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'nin çatışmalara patlak verdiği pazar günü bu yana altmış dokuzu Dürzi savaşçı ve kırk sivilin de öldüğünü e, açıklamış sevgili dostlar. Bu da son derece önemli bilgilerden e, birisi.
Evet. Bakalım, bakalım e, açıklamam. İsrail Şam'a ikinci hava saldırısı da düzenlemiş sevgili dostlar. Sevgili dostlar, İsrail ordusu uyarı gerekçesi olduğu iddia edilen bir saldırıyı Şam'daki Suriye Cumhurbaşkanı Saray'a yakın hedef aldığını duyurdu. Ya şu an görüntüler var. Veremiyor. Mesela El Cezire şey yapmış. El Cezire'nin görüntüsü paylaştığım zaman telif yiyeceğiz. Maalesef o görüntüleri sizlere paylaşamıyoruz. Biz de böyle e, bu görüntü e, oradaki bazı e, gazeteci çektiği görüntüler. Dilerseniz son ne bittiğini gelin onları da sizlere paylaşalım. Son dakika bilgileri Rojava'da bulunan gazetecilerden kaynağına güvendim. Ali Ammar. Ali Ammar e, yanılmıyorsam kendisi de Batmanlıdır, hemşerim olur. E, çünkü daha önce bir Twitter odasına dile getirmişti. E, son bilgisini paylaşayım. Diyor ki İsrail Ulusal Güvenlik Bakanı Colani'yle yapılması gereken tek şey ortadan kaldırmaktı. Yılanın başını ezmesini gerekiyor. Oo. Diyor ki Colani yapılması gereken şey yılanın başı diyor. Ortadan kaldırması gerekir diyor. Colani ortadan kaldırılması gerektiğini söylüyor. Yılanın başını ezmemiz gerekiyor diyor. İsrail Ulusal Güvenlik Bakanı. Bu arada <clears throat> Dürzi lider Şeyh Hikmet El-Hicri'den de bir mesaj var. Ve diyor ki yüce halkımıza ve topraklarımızın namusu ve dinimizi savunan kahraman gençlerimize kahramanlık ve onur ruhunu selamlıyor ve halkımızı yok etmek ve varlığımızı yok etmek için gelen suçlu silahlı terör çetelerine mücadeleye devam etmenizi rica ediyoruz. Cinayet, hırsızlık ve yağma gibi en iğrenç suçları işlediler ve din veya vicdan, genç, yaşlı, kadın, erkek ayrımı gözetmeksizin evleri, hastaneleri, ibadetleri yaktılar diyor. Dini başkan, e, başkanlık olarak ilimizin tamamını bu çetelerde koşulsuz olarak kurtarılıncaya kadar meşru savunmamızı ve mücadelemizi sürdürmenin gerektiğini vurguluyoruz. Bunu asla taviz vermeyeceğiz. Ulusal, insani ve ahlaki bir görev olarak görüyoruz. Bu çetelerin kalan kalıntılarını, silahlarını bırakıp kahraman gençlerimize teslim olmaya çağırıyoruz. Oğullarımız silahlarını teslim edene herkesin bizim gözetimimizde olduğu ve aşağılanmayacak veya istismar edilmeyecek vurguluyoruz. Bu değerlerimizi ve yetiştirdiğimiz ahlak anlayışını bir parçasıdır. Yalana yalana karşılık vermeyiz. Aksine gerçeğe ve adil değerlere olan bağımlılığın da onun üstüne geliriz. Yani resmen e, Kolani'nin askerlerine, H T Ş, Şam askerlerine gelin bize teslim olun diyor. Gelin e, bize teslim olun çağrısını e, yaptığını görüyoruz Dürzi liderden sevgili dostlar. <coughs> Bu arada yüzlerce Dürzi Süveyda'ya devam eden direnişe katılmak için e, sınırı geçerek Suriye'ye doğru ilerlediğini de sizlere paylaşalım.
Şu an yapılan yapılan bu açıklamalarda Cumhurbaşkanı, yani geçici Cumhurbaşkanı H T Ş lideri e, IŞİD atığı Golani'den de açıklama var. Colani diyor ki yaşananlar Sunnilere karşı bir darbe girişimidir. Şu yaşanan ya vicdansız. Biz görmedik mi? Sosyal medyada görmedik mi? Adamların bıyıklarını kesiyorsunuz. Adamların dini değerlerine saldırıda bulunuyorsunuz. Şimdi sıkıştınız, Sunnilere karşı darbe diyorsunuz ha? Sıkıştılar, şimdi de Sunnilere karşı darbe demeye başladılar. Bakalım ne olacak, ne bitecek, gerçekten merak ediyoruz. Evet, İsrail Savaş Uçağı tarafından bombalanan Suriye Savunma Bakanlığı binası e, görüntüleri şu anda ekranda geliyor sevgili dostlar. Ekranda olan e, Suriye Savunma Bakanlığı binasının e, olduğunu da sizlere paylaşalım. E, ve Şam'da da e, İsrail, bu arada İsrail Şam'da bulunan Genelkurmay Başkanlığı binasının vurduğu anları e, havadan görüntüleri paylaşmış. E, evet. Golani'nin Genelkurmay Başkanlığı vur bir, bir tane video var ama işte telife giriyor ya. Bir bakayım ben ekranda böyle yansıtırsam. Ama nasıl arkadaşlar, nasıl vuruyor? Oo. Bir dur kendimi büyüteyim. Ben ancak böyle telife giriyorum, korkuyorum. Yani şimdi açık söyleyeyim. Bakın arkadaşlar. Burası Suriye Savunma Bakanlığı. Suriye Savunma Bakanlığı böyle havaya uçurdular. El Cezire canlı yayınında. El Cezire'nin canlı yayınında bak arkadaşlar. Böyle Suriye Savunma Bakanlığı'nı havaya uçurdular. Gördünüz mü? Görüntüleri gördünüz mü? Ancak cep telefonunda böyle gösterebiliyorum. Evet. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş yayını kapatalım. Güzel, keyifli bir yayın olduğuna inanıyorum. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayan dostlarımız lütfen kanala abone olun. Papi papi diyor, ne güzel <laughs> olmuş da yapçı vicdansız. <laughs> Peki başlığımız nasıl arkadaşlar? Colani düştü düşecek. Başlığımız nasıl? Ali Amara, evet, çok çok bilgileri genellikle doğru çıkıyor. Bugün attığımız başlık nasıl? O da Batmanlıdır işte. Ali Amara da Batmanlıdır. Biraz.
Patlatı ya hele Vedat Polat bir durlu. <laughs> Ay ay. Al aranızda abone olun, abonesi bizi izleyenler var ha. Hem çıkın hem hediye de bername xwe bigirin. Başlık süper. <laughs> Evet efendim. Arkadaşlar e, takipte kalın, bildirim ziline tümüne basın. Önemli gelişmeler olduğu zaman bir baktınız tekrardan yayına geçeriz. E, haberlerimizi sizlere aktarırız. Şimdilik geldik bir programın sonuna. Şimdilik geldik bir programın sonuna. İlerleyen saatlerde büyük ihtimalle önemli gelişme olursa tekrardan karşınıza olacağız.